Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümüne son bir gün kaldı. Yarın akşam herkes Fox T V ekranlarında dizimizin yirmi ikinci bölümünü izleyecek. Ve işte yirmi ikinci bölüm emojileri yayınlandı. Emojileri çözenler lütfen yorum kısmında fikirlerini bildirsinler. İşte emojiler arkadaşlar. Herkes yeni bölüm emojilerini büyük bir sabırsızlıkla bekliyordu. Ve tabii herkes yarını iple çekiyor. Bakalım nasıl bir bölüm yaşanacak. Çünkü yirmi birinci bölüm bitimi de muhteşemdi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like ederek paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.